Şimdi bütün insanlar bugün neye kilitlendi abi? He? Asgari ücret. Asgari ücret ne kadar olacak? sekiz bin beş yüz lira oldu. Allah hayırlı etsin diyelim yani. Allah garibanın yüzünü güldürsün. Yani sekiz bin beş yüz liraya bakıyorsun, bir de geçime bakıyorsun, hayata bakıyorsun. Zor gerçekten. Ama ne olacak? Şükür olacak, tefekkür olacak ve insan çalışkan olacak. Müslüman nankörlük yapmayacak. Ne geliyorsa bizim başımıza hep şükürsüzlüğümüzden geliyor. Kanaatsizliğimizden geliyor. Yaşa. Tembelliğimizden geliyor. Eski atalarımız bizim yaşadığımız lüksün onda biri bile yoktu. Şükrümüz nerede bizim? Yok. Yetmiyor abi ya. Para yetmiyor. Asgari ücret yetmiyor. Adam on beş yirmi bin lira maaş alıyor, o da yetmiyor ya. Bu kadar nankör olma kardeşim. Yani bir de kendimizde hatayı alalım. Yani acaba siz israf konusunda durumunuz nedir? Evlerde ekmekler küfleniyor mu? Yani o ekmek kırıntılarına dikkat ediyor musunuz? Evde pazardan alınan malzemeler hepsi dört dörtlük değerlendiriyor. Bugün bir lokantalara gidin. Bir açık büfelere, şuralara, buralara gidin. Yani israfın bini bir para. E insanlar öyle. Hele o zenginler. Yine bizim gariban Anadolu insanımız mümkün mertebe dikkat eder. Şimdi kolay kolay hep böyle dedelerimin, hele ehli kamil insanların evinde bir lokma bile zayi olmaz ama akıllı başlı insanların evinde. Ama öyle değil mi? Aha burada isim neydi kardeşim? Kuddusi. Kuddusi Efendi, sen efendime söyleyeyim bir nevi lokantacılık yapıyorsun. Adamlar tabakta yeri geliyor böreği, poğaçayı yarım bırakıyor mu bırakmıyor mu? Çok bırakıyor. Çok bırakıyor değil mi? Ya e onu götürsen Suriye'deki çocuk Afrika'daki aç kapış kapış yapar yani. Hiç böyle havada kapar. Ama bizim insanımız maalesef gitgide de bu kötü hale gidiyor. Bu neyden kaynaklanıyor? Cahillikten kaynaklanıyor. Dinden uzaklaştığımızdan kaynaklanıyor. Ecdadımız o kadar dikkat ederdi ki bu meselelere. Asla hiçbir şey israf edilmezdi. Hiçbir şey zayi edilmezdi. Her şey son gramına kadar, son lokmasına, son tanesine kadar bir pirinç tanesini dahi, mercimek tanesini dahi israf etmezlerdi. O analarımız, nenelerimiz var ya, tırnağıyla böyle işlerdi, o kadar dikkat ederdi. Ama gel gelelim onların torunlarına. Şimdi yani iki gün bir elbiseyi giyip atmalar, efendim bir sürü dolaplar dolu elbise. Adam altı aylık bir senelik erzakını yığıyor, dolaplar ağzına kadar çakılı. E kardeşim yani bu kadar açgözlülüğe gerek yok ki ya. Biraz da şükredin ya. Biraz da garibanı gözetleyin. Acaba ben soruyorum, kaç tanemiz, ben dahil olmak üzere, mahallemizde hiç şöyle gezdik mi? Kaç tane evde faturasını ödeyemeyen var mı? Veyahut da dolabında senin evinde on çeşit kahvaltı varsa bu adam belki de sade zeytin peyniri. Hep bahane ne biliyor musun? Ya hocam bu devirde fakir yok, bizden iyi onlar ya. E nereden biliyorsun kardeşim?
Biz iki binli yıllarda, işte iki bin yirmi yılında, yani o pandemi başladığı zamanlarda bir sürü insanları işten çıkardılar. Orada durumu iyi olan adamlar bile mağdur duruma düştüler. Bakıyorsun adam böyle belki de iyi bir işi vardı. Adam işten çıkardılar. Adam kaldı işsiz. Onlar bile biz şey verdik onlara. Kumanya verdik. Onlar bile ihtiyaç sahibi oldular. Kimin ne zaman nasıl ihtiyaç sahibi olacağı belli olmaz. Sen bugün durumun iyidir. Belki yarın sen de ihtiyaç sahibi olacaksın. Allah muhafaza. Ondan sonra da eğer sen bugün bir şey yaptıysan yarın bir gün Mevla Teala Hazretleri seni mağdur etmez, korkma. Ama hep biz bencil bencil, Rabbena hep bana, gerisi ne olursa olsun keser gibi hep kendimize yontarsak o zaman yani dünyada bulsak bile ahirette maalesef sıkıntıya uğrarız kıymet. Müslüman paylaşacak.